Merhabalar, Profesör Doktor Enver Arpa, ORSAM Başkan Danışmanıyım. ORSAM uzmanlarıyla birlikte hazırladığımız Kuzey Afrika'da Güvenlik Stratejileri isimli kitap hakkında sizlere bilgi vereceğim. Kitabı ORSAM'daki bazı uzman arkadaşlarımız ve akademi dünyasından bazı ilim adamlarının katkılarıyla birlikte hazırladığımız bir kitap oldu. Bu kitapta son dönemlerde dünya güvenliğini de yakından ilgilendiren pek çok hadisenin, olayın yaşandığı Kuzey Afrika bölgesini ele aldık güvenlik boyutuyla. Bildiğimiz gibi Kuzey Afrika bölgesinde Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas ve Moritanya ülkeleri bulunmaktadır. Sudan'da Arapça konuşan bir ülke olması hasebiyle Kuzey Afrika'ya dahil edildiği için bu kitapta bu ülkeleri de ele aldık ve bu ülkelerdeki güvenlik konularını, stratejilerini uzman arkadaşlarımız farklı yönleriyle araştırarak bölümlerini hazırladılar. Böylece bu kitap ortaya çıktı. Kuzey Afrika bölgesi bildiğimiz gibi Batı Sahra sorunu, kaçakçılık sorunu, Mısır'da yaşanan olaylar, Libya'da yaşanan olaylar ve son günlerde de, son yıllarda da Sudan'da yaşanan olaylar, en son Tunus'ta yaşanan olaylar dikkate alındığında son derece hareketli, dinamik bir bölge durumundadır ve burada yaşanan hadiseler hem bölge güvenliğini etkilediği için aynı zamanda da dünya güvenliğini de etkileyen bir boyutu bulunmaktadır. Dolayısıyla bu konunun son derece önemli olduğunu düşündük ve bu bölgeyi farklı boyutlarıyla incelemeyi ele aldık. Kitabın ilk bölümlerinde daha çok güvenlik kavramını uluslararası ilişkilerdeki boyutuyla, Afrika'daki tanımlamasıyla, Afrika'daki pratiğiyle kitapta tanıttıktan sonra bölgede güvenlik stratejilerini etkileyen diğer temalar önce işlendi. Sonra ülke stratejileri teker teker alındı. Bu güvenlik stratejilerini etkileyen olayların başında bildiğimiz gibi özellikle Cezayir, Fas ve Moritanya arasında yaşanmakta olan Batı Sahra sorunu en başta gelen sorunlardan birisidir. Bu ülkeler arasında uzun yıllardır yaşanmakta olan bir gerginlik söz konusu ve bu gerginliğin önemli bir bölümü bu Batı Sahra'daki anlaşmazlıklardan kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla bu konuyu detaylı bir şekilde ortaya koymanın önemli olduğunu düşündük ve bir bölümde buradaki gelişmeler güncel haliyle anlatıldı. Yine bildiğimiz gibi Batı Afrika'dan özellikle Cezayir üzerinden, bazen de Tunus, Libya üzerinden batıya doğru bir göç sorunu var ve burada gayri nizami göç hareketleri yaşanmaktadır. Bunlar da bu bölgedeki ülkelerin stratejilerini önemli oranda etkilemektedir. Özellikle de Mali'nin güney bölgesinde bildiğimiz gibi İnsan kaçakçılığı, silah kaçakçılığı ve uyuşturucu kaçakçılığı çok yoğun bir şekilde yaşanmaktadır. Arkadaşlarımızdan birisi de bu bölümü ele aldı ve buradaki farklı boyutlarıyla yaşanan olayları ve bu olayların bölge güvenlik stratejileri üzerindeki etkisini anlattı. Libya biliyorsunuz zaten Arap Baharı denilen süreçten sonra bir türlü istikrar yakalayamayan ülkelerden birisi oldu. Bu iktidar kavgası bir şekilde aslında bir iç savaşa da dönüşmüş bulunmaktadır. Buradaki bu iç savaş, iç çatışmalar tabii güvenlik mimarisini yeniden şekillendirme ihtiyacı ortaya koymuş bulunmaktadır. Yazarlarımızdan birisi de Libya'daki bu durumu kaleme aldı. Aynı zamanda bildiğimiz gibi son 4 yılda Sudan'da da çok önemli güvenlik sorunları yaşanmaktadır. Burada da yine askeri güçler arasında yaşanan iktidar mücadelesi yepyeni bir güvenlik stratejisinin ortaya çıkmasını ve uluslararası aktörlerin de işin içine girmesini gerektirdi veyahut da böyle bir sonuç doğurdu. Bu Sudan'daki olayların, burada yeni ortaya çıkan güvenlik mimarisinin de kitapta bir bölüm olarak anlatılma ihtiyacı oluştu. Onu da arkadaşlarımızdan birisi anlattı. Kitabın ilk bölümünde bu tematik konular anlatıldıktan sonra daha sonraki bölümlerimizde ise Mısır'ın, Libya'nın, işte Tunus'un, Cezayir'in ve Moritanya'nın güvenlik stratejileri ele alındı ve bu stratejilerin etkilendiği olaylar gündeme getirildi. Tabii ki terör örgütlerinin de tıpkı Orta Doğu'nun bazı bölgelerinde olduğu gibi Kuzey Afrika'da da önemli bir sıkıntıya sebep olduğu ve yeni bir güvenlik mimarisinin oluşumuna zemin hazırladığını da burada işaret etmekte fayda vardır. Özellikle de Afganistan'daki Rus işgalinin, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin işgalinin sona ermesinin ardından buradaki militanların büyük bölümü Kuzey Afrika'ya ve Orta Doğu'nun farklı bölgelerine dağıldılar. Burada oluşan Mağrip El-Kaidesi Kuzey Afrika'nın güvenlik stratejilerini önemli oranda etkileyen ve yeni güvenlik mimarisinin oluşumuna zemin hazırlayan bir örgüt oldu. Bu örgüt de kitapta detaylı bir şekilde anlatıldı ve bölge ülkelerinin bu örgütler karşısında geliştirdiği stratejiler burada farklı yönleriyle anlatıldı. Tabii ki ülkemizin Kuzey Afrika ile ilişkisi de önemli. Buradaki güvenlik mimarisinin veyahut da güvenlik stratejilerinin oluşumunda Türkiye'nin de tabii ki farklı dolaylı da olsa bir ilişkisi söz konusudur. Özellikle de Libya'da bildiğiniz gibi ülkemizin Libya güvenlik güçlerine verdiği eğitim desteğiyle Türkiye'de buradaki güvenlik stratejilerinin oluşturulmasında önemli bir destek sağlamaktadır. Bunlar farklı yönleriyle bu kitapta anlatıldı. Son derece önemli bir kitap olduğunu düşünüyoruz ve şu anda dünyanın en hareketli bölgelerinden birisi olan Kuzey Afrika ülkelerinin yaşamakta olduğu güvenlik problemleri bu kitapta detaylı bir şekilde anlatılmış oldu.